Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Buğlem'le çarpma işlemini öğrendik. Sizlere göstermek istiyoruz.
Evet.
Şimdi Buğlem, önce ikişerli bana sayar mısın?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on altı, on dört, kafam karıştı.
on dört.
on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Hı, beşerli. Evet. Şimdi onarlı say.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Hı. Şimdi bana beş kere iki.
yirmi iki yapıyorum. on,
Aferin. Şimdi yedi kere iki.
dört,
Hayır. yedi kere iki. Elimizi kaç yapacağız?
yedi,
Evet. Elini yedi yap önce.
ay,
Hı hı. Sonra kaçarlı sayacaksın?
ay ikişerli.
Evet.
on bir, ay on iki, on dört, on
on dört.
Efendim hocam.
Aferin. Şimdi beş kere beş.
beş kere beş. on yapıyorum ben. Ay beş yapıyorum öyle. İkişerli sayı.
beş kere beş.
Beş.
Bir sayı beş ise elini beş yaptıysan kaçarlı sayacaksın?
Beşerli.
Evet.
Unuttum. Beş. Yirmi beş.
Hı, aferin. iki kere on.
Yirmi
Aferin sana. Peki. beş kere altı.
altı yapıyorum elime.
Hı hı.
Otuz.
Aferin kızıma. Şimdi iki kere sekiz.
Anne ben tam böyle yapmıştım zaten.
<laughs> iki kere sekiz.
Elimi sekiz yapıyorum.
Hı hı.
İkişerli sayıyorum. On altı.
Aferin. Şimdi kendini alkışla.
Bu arada arkadaşlar, bugün yeni dişimiz çıktı.
Evet. <laughs>
Hem de Buğlem kendi çekti.
Evet. Çok basit bir yöntem var. O da peçeteyi alıyorsunuz valla. Böyle sıkıştırıyorsunuz. Çeke çeke geldi valla.
<laughs>
Çok da kanamadı zaten.
Evet.
Annem sayesinde arkada annem çekiyor böyle.
Evet. Tebrik ederim. El salla arkadaşlara.
Görüşürüz.